Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizin konusu ikinci hatvedir. Evet, Cenab-ı Hakk'a vusul dört hatveyle olur. Üstadımız öyle söylemişti. Yani bu dört hatvanın da ikinci hatvesi, yani saide, gayrette, çalışmakta, cihatta en ön safta yer almak, yani hizmette en ön safta yer almak, ücrette ise en geri kalmak. Bunun bir örneği de, en güzel örneği dünyada Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu hizmette en ön safta yer alıyordu. Ücret almakta ise en geri safta kalıyordu. Cenab-ı Hak o Hazreti Muhammed Selam'ın o yani ikisinden biri olan Ebu Bekir radıyallahu anhum o güzel ahlakı bize de nasip eylesin. O güzel ahlaka nasip olan biri, yani hizmette ileri, ücret almakta geri kalan bir insan ikinci hatvayı da, ikinci adım da atmış olur. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'la ilgili Efendimizin bazı sözleri. Birinci hadis yine Cami-i Sagir'den: Ebu Bekir'in hayrun nasi illa en yekune nebi. Diyor ki Efendimiz selam, peygamber hariç, peygamberler hariç Ebu Bekir radıyallahu anhu herkesten, bütün insanlardan daha aftaldır. Yani nübüvvet makamı hariç, o makamdan sonra yeryüzünde Ebu Bekir'den daha faziletli bir insan yoktur. Söz Resulullah Aleyhisselam'a aittir. İkinci hadis yine Ebu Bekir minni ve ene minhum. Ebu Bekir bendendir, ben de Ebu Bekir'denim diyor. Ve Ebu Bekir'in ahi fi dünya vel ahire. Yine diyor ki dünyada da ahirette de Ebu Bekir benim kardeşimdir. Evet, kardeş. Allah Allah. Bunu kim söylüyor? Aleyhissalatu vesselam söylüyor. Neden? Çünkü hakikaten yani hani fena fillah var, fena fir Resul var. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhum peygamberimizde fani olmuş. Yani kendini unutmuş, kendini Efendimiz'de görüyor. Efendimiz de kendini unutmuş, kendini Allah'ta, Esma'da, Kur'an'da görüyor. Efendimiz fena fillah'tır. Ebu Bekir de fena fir Resul'dur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muru Eba Bekir'in fel yusalli bin nas. Ebu Bekir Sıddık'a deyiniz, İmam ol, cemaate namaz kıldır. Diyorlar ki hani hangi şeyle Ebu Bekir birinci halife olmuş? Resulullah'ın bu sözü de bir delildir ki birinci halifeliğine dair. Resulullah hayattadır. Diyor ki Ebu Bekir imam olsun. Bu hadis-i şerif diyor dahi Hazreti Sıddık'ın hilafetine işaret olan hadislerden biridir. Yine Munavi'den bir hadis: Evvelu men yedhulul cennete min ümmeti Ebu Bekrin. Evet, benim ümmetimden ilk cennete giren Ebu Bekir'dir radıyallahu anhum. Yani ondan önce hiç kimse giremez. Yine başka bir hadis yine Munavi'den: En-nasu kulluhum yuhasebun illa Ebu Bekrin. Bütün insanlar kıyamet gününde hasaba çekilecek. Ama Ebu Bekir fesubhanallah hasaba çekilmez. Kim diyor? Aleyhissalatu vesselam. O ne diyorsa doğru söylüyor. Peki bunu niye okudum Ebu Bekir'in bu vasıflarını? Çünkü Ebu Bekir hayatı boyunca Peygamberimizle beraber hizmette en ileriydi, ücrette en geriydi. Yine bakıyoruz ki yani üstadımızın etrafındaki hizmette en ileri kimdi? Biraderzadesi Abdurrahman'dı. Ondan sonra Hacı Hulusi'ydi. Hizmette en ileri ama ücrette, mükafat almada en geri kalıyorlardı. Allah'ım Kur'an davasında hizmette en ileri olanlardan eyle, ücret ve mükafat almak noktasında da en geri bizi eyle. O güzel ahlak, o güzel secye bize nasip eyle. İkinci hatve dedik ya, nefis hizmet zamanında geri kaçar. Nefis öyle bir hilekardır ki hizmet zamanında daima geri kaçar. Ücret zamanında ise daima en ileri, en ön safta yer alır. Bu tabii ki küçük aile biriminden tut devlet idaresine kadar. Eğer devlet idaresinde de hizmette en ön safta yer alan, ümmet için her türlü fedakarlık yapıp Allah için hizmet, ücret almada en geri kalmak elbette Ebu Bekir'le haşrolur. Ama tersine olursa hizmette en geri hizmet yapmaz.
Projeye imza atmaz. Ümmete hizmet etmez. Hizmette en geri ama ücret almakta en ön safta yer alıyorsan Allah o tip insanlardan bizi korusun ve muhafaza buyursun. Bu mertebede onun tezkiyesi, bu mertebede nefsin tezkiyesi yaptığı fiili aksetmekle olur. Neyle olur? O fiille olur. Nasıl? Dedik ya, ikinci mertebedeki ayet neydi? وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Yani Allah'ı unutanlardan olmayın. Evet, siz Allah'ı unutursanız Allah da sizi unutur. Ne demek? Yani siz hizmette en geri olursanız, mükafatta en ön saf yerde olursanız siz Allah'ı unutmuşsunuz. Nefsinizle baş başasınız. Sizin ilahınız nefsinizdir. Peki ikinci mertebede nefsin tezkiyesi nedir? Hizmette en ileri, evet. Mükafat almakta, ücrette en geri kalın. Yani işe gelince hizmette en ileri gidin, en ön safta yer alın ama ücret tavzifindeyse en geri kalın ki ta ki bu ayetin ışığında Cenab-ı Hakk'ın vusulundaki ikinci mertebe, ikinci adıma da liyakatiyle o makama layık olun. Nedir? Kısa olarak şudur. Yani Kur'an hizmetinde en ileri safta yer alın ama ücret ve mükafatta ise en geri kalın. O zaman tezkiye nefsin ikinci adımı da kazanmış olursunuz. Cenab-ı Hak bu dört adım, bu dört hatve hakkıyla okuyup, anlayıp, yaşayıp ve tebliğ eden müminlerden eylesin bizi. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.